Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün gördüğünüz gibi yine bir sote günü. Mantardan tavuklu bir sote yapacağım arkadaşlar. Şimdi biberleri yanına. Biberle soğan güzel yakışıyor arkadaşlar. Taze oldukları için çekirdeğini çıkarmayacağım. Kaba olsaydı çıkarırdım. Şimdi soğanımızı, sarımsağımızı, sarımsağı en son atacağım. Soğanla biberi sotelemeye gönderelim. Şöyle içine hemen çabuk ölmesi için biraz tuz, biraz sıvı yağ ilavesi yapıp terlemesi için kısık ateşte terleyip güzelce pişip lezzetli olması için, yani şekerin açığa çıkması için ağzını kapatıyoruz ve altını kısalım. Kısık ateşte biz öbür malzemeleri doğrarken bu da olmuş olur. Şimdi ilk önce arkadaşlar tavuğun göğsünü tabii ki de şöyle küçük küçük doğrayalım. Aslında en güzeli kalça buttan arkadaşlar. Açma kalça butu var ya, ızgara diye geçiyor. Tavsiyem odur. Ama evdeki imkanlarla yaptığımız için göğüs vardı. Kuşbaşı tarzı doğruyorum.
İkinci olarak bunları atacağım. Soğanla beraber sotelenecek. Ondan sonra mantarları ilave edeceğim. Bir daha yıkarım arkadaşlar. Bunları yaparken öbür hazırlıklarımıza da devam edelim. Şöyle sarımsağımızı şöyle ezelim. Bakın kendiliğinden çıktı arkadaşlar. Kabuk soyma derdimiz bitti. Bunları da yapalım. 2 tane domatesimiz var. Bundan sonra da hemen tahtamızı yıkayacağız. Sebzelerimiz gelecek. Etle arkadaşlar tavuk karıştırılmaz. Sebzeyi doğrayabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz ama çapraz bulaşma diye bir şey var. Sağlığı, yani bağırsağınızı bozarsınız. Kırmızı et için kullandığınız tahtayı tavuk için kullanmazsınız. Şimdi bu da hazır. Şimdi ikinci olarak, son olarak da mantarlarımızı ilave edeceğim. Domatesle sarımsağımız da hazır. Şimdi mantarı doğrayalım. Şöyle onları da aynı soğan gibi halka halka doğrayalım. Şöyle de yapılabilir. Mantar yıkanır mı diye soruyorlar arkadaşlar. Mantar tabii ki de yıkanır. Hatta bizim ustamız, ben orada evinde staj yaptım arkadaşlar, aşçıyım. Ustamız bizim haşlardı. Yani o da bir sebze. Neden yıkanmıyor diyorlar, anlamıyorum. Tabii suya ıslamayacaksınız, içine su gitmeyecek. Arkadaşlar şöyle pırasatımızı ekleyelim. Şimdi ağzını kapatalım. Bu da iyice güzelce kavrulsun. Şöyle güzelce doğradık. Bu şekilde. Mantarlar hazır. Böyle güzelce iki dakika mühürler gibi pişirdim arkadaşlar ki sulu kalsın diye. Şimdi mantarını ilave edelim.
Sotemize devam edelim. Bunu da bundan biraz çevirip üstüne domatesini ve tuzunu ilave edip kapatacağım ağzını. Şimdi domatesini ilave edelim. Domates ve sarımsağı. Şöyle altını kısacağım arkadaşlar. Kendi ısısında güzelce pişsin. Biraz da tuz ilavesi yapalım. Ağzını kapatalım. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sotemiz gayet güzel şekilde oldu Allah'ın izniyle. Şimdi baharatlarını atalım. Kırmızı biberimiz. Kekik çok yakışır. Tavuk olduğu için içine. Ama dediğim gibi en son atalım. Yoksa acıtır ve acısı da fenadır. Kırmızı biber istediğiniz kadar atın ama karabiberde dikkatli olun. Benden size tavsiye. Renk versin diye. Toz biberimizi ilave ettik. Şimdi biraz daha şey yaptım. Gördüğünüz gibi domatesin suyu. Hiç su ilavesi yapmadım. Şöyle güzelce 5 dakika daha pişsin. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.